Faiz yiyor musun?
Ne?
Faiz.
Faiz. Nasıl yani?
Faiz ne biliyor musun?
Biliyorum.
Yiyor musun onu? Peki faiz ödüyor musun bankaya?
Yani bu yaşta ödenmez bence.
Kaç, kaç yaşındasın?
on yediye gireceğim.
Ha?
on yediye gireceğim.
Ha. Kredi çekiyor musun?
<laughs> Hayır.
Türkiye ekonomisi nereye gidiyor?
Hiç iyi bir yere gitmiyor abi.
Ha?
Hiç iyi bir yere gitmiyor.
Koymuşlar abi ya.
Oğlum. Ülkemizde neden işsizlik var?
Suriyeliler olduğu için.
Ne alaka?
Yani ne alaka değil şimdi. Onlar işe girince biz işsiz kalıyoruz.
Mantıklı. Peki Türk lirası neden değersiz?
Bunlar uçtu uçtu. Uçtu uçtu kuş uçtu.
<laughs> Onu bilmiyorum.
Faiz yemiyor musun?
Hayır.
Yiyor yiyor.
Banka hesabın yok mu?
Yok.
Ya var Ziraat Bankası var.
Yiyor musun faiz?
Var. Ay yiyor.
Biraz yiyorum bence.
Parayı sıçıyor sıçıyor.
Ha?
Yiyorum biraz.
Oğlum hani yemiyordun lan, başta sordum sana.
Banka hesabı karışınca.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Oğlum yiyor musun yemiyor musun?
Yiyorum biraz.
Yiyor.
Biraz ne lan?
Ben de yiyor.
Olsun birazcık oldu.
Azıcık ucunda.
Kaç ne kadar?
Çok kötü şeyleri yiyor ama.
Eskort sıçıyor.
Şimdi parayı faize vermek diye bir şey var. Onu yapıyor musun?
Hayır.
Nasıl faiz yiyorsun o zaman?
Ne bileyim faizin ne olduğunu daha yeni duyuyorum ben.
Faiz mi mu?
Sen bilmiyorsun değil mi faiz ne demek?
Yani faiz parayı eksiltiyor diye biliyorum ben.
Salak o.
Eksiltiyor.
Arttırıyor muydu?
Artırıyor salak.
He.
Oğlum parayı detay detayladım. Mesele değil, bir ay farklı ödersin, bu ay farklı.
Ama haram şey. Faiz haram.
Aynı.
He faiz yapmam ben.
Yapmıyor.
Öyle değil mi abi?
Yapıyor yalan söylüyor.
Ya sen şimdi bankadaki parayı sen faize koyuyor musun?
Nasıl yapıyorum?
Evet.
Hayır. Ben bankaya para koymam ki.
Aylar sonra <laughs> para gelmiyor mu üstüne?
Ha geliyor.
Bankada ne zaman para olsun direkt çöker abi ya.
Evet.
<laughs>
Sen şimdi koymuyor musun faize? Tamam.
Niye? Para kanka niye koymuyor?
Niye koymam faize para?
Sen koyuyor musun?
Yok. Ha? Bilmiyorum. <laughs>
Bunlar da faizin ne olduğunu bilmiyorlar.
Bilmiyor musun?
Kanka bir saattir faizin ne olduğunu biliyorum ama bizim akrabalarımız yapıyordu ya.
Laf
Sen yapıyor musun?
Benim hesabım yok yok.
Sen?
Banka hesabı yok.
Ben yapmıyoruz. Biz haram kullanmıyoruz.
Ha? Yapmıyor mu? Ne diyorsun sen?
Hesap yok hesap. Hesap yok.
Travesti abi bu.
Sen yapıyor musun?
<laughs> Yok abi.
Yalan söyleme bak.
Vallahi.
O yapıyor hem de nasıl.
Yok. Vallahi yok abi yapmıyorum.
Çok yapıyor.
Biz fakir çocuklarız.
<laughs> O da hem de kötü şeylere kullanıyor faiz.